Sevgili motosiklet severler, dostlar, hoş geldiniz. Bu bölümümüzde Yamaha M T yirmi beşe tur camı takacağız. Efendim buyurun. Mevcut da motosikletin üzerinde G P'nin siyah tur camı var. Takılmış hali bu şekilde. Birazdan zaten size nasıl sökülüp takıldığı ile ilgili detaylı çalışmayı göstereceğim arkadaşlar. Ee, bu gerçekten uzun yol için ve, e, şehir içinde kışın, e, o rüzgarı yememek için güzel bir icat arkadaşlar. Özellikle tur camımızın ölçülerinden bahsedeyim size. Evet, tur camımızın boyu tam uçtan en tepeye kadar kırk yedi santim ve genişliği en altta otuz sekiz, özür en üstte otuz sekiz santim, kulaktan kulağa otuz yedi santim, dar kısımda ise otuz santime tekabül ediyor, denk geliyor arkadaşlar. dört tane alyan civatayla paslanmaz alyan civatayla sabitlenmiş ve arka tarafında kalınca iki tane bağlantı demiri, yine, e, arka demirleri sabitlemek için iki tane civata kullanılmış. Şimdi öncelikle her şeyden önce bunu güzelce bir sökelim. Bunun eksikleri var. Takılırken yanlış takılmış. Onlar da ne? Sizin de fark ettiğiniz gibi bakın şu aralarda burçlar olması lazım. Onlar takılmamış. Bunun iki tanesi uzun olanlar, e, alt tarafta, kısa olanlar üst tarafta olacak şekilde takılır. Bu uzun olanlar, e, sert plastik, kısa olanlar ise, e, yumuşak plastikten imal edilmiş. Şimdi hadi gelin dört tane civatasını sökelim. Şu kulağını da bir sökelim. Ondan sonra tekrardan güzelce montajını yapalım arkadaşlar. Şimdi bakın şurasında, e, kirler mevcut. Öncelikle kapağı, çık-, kapağı çıkardım ve diğer malzemeleri de güzelce, e, altını üstünü yıkadım. E, buranın da bir temizliğini yapalım. Ondan sonra montaja geçelim. Şimdi, e, bu işlem için üç alyan, dört alyan ve sekiz açık ağız yıldız anahtara da ihtiyacımız var. E, montajı nasıl yapacağız? Öncelikle montajları, e, şu kulakların, e, altının contasıyla birlikte montajını yapacağız. Bir tanesinin contası yokmuş. Contası takmışlar, kaybetmişler. E, onun o şekilde montajını yapacağım. Birazcık kalın oldu ama daha sonra onu ben onu değiştireceğim arkadaşlar. Bakın takozu, kulaklar şöyle gelecek şekilde Evet, güzelce montajını yapacağız. Lastikli e, somun koymuşlar. Bu somunu sekiz tutar. Arka tarafını da üç alyan tutar. Güzelce sıkacağız. Aynı şekilde karşı tarafını da e, sıkacağız. Ondan sonra diğer bağlantı noktasına geçeceğiz arkadaşlar. Kulakları tam sıkmadım arkadaşlar. Yerine oturduktan sonra e, iyice sıkacağım. E, dolayısıyla en sona bir daha e, sağlamlamasını yapacağım. Şimdi burada bakın e, altta sabitleme vidalarının altında takozlar var. O takozları yerlerine yerleştirdim. Çünkü şurayla aynı düzlemde, hatta daha yukarıda olacak ki şuraya değmesin diye arkadaşlar. Orijinal cıvataları içeride gömülü şekilde ayarlanmış ama e, bu aksesuarla birlikte e, şu bağlantısını biraz yukarıya çıkacak, çıkaracak ki e, hem şuraya zarar vermesin hem de sağlıklı bir montaj olsun diye dostlar. Arkadaşlar pullu iki tane cıvatamı da bakın plastik pullu şuralara şöyle takıyorum. Altının burçlarını da şöyle yerleştiriyorum. Evet. Şimdi bir buraya, iki buraya ve şu bağlantılar da arka tarafa denk gelecek şekilde civatalarımı tutturacağım. Lakin burada diş kapmaması gerekir. Çünkü önceden bunu tutturan düzgün tutturmamış arkadaşlar. İki civatayı tuttururken maalesef birazcık zorlanıyoruz. Çünkü ee, eğikliği şöyle eğikliği birazcık açık. Birazcık açık olunca civatalar e, şöyle açık gidiyor. Dolayısıyla hem sağdan hem soldan bastırıp tam deliklerini e, yuvasına getirip diş kaptırmamamız e, burada önem arz ediyor. Diş kaptırırsak cebelleşiriz. Şimdi burada da e, iki adet e, bağlantı civatalar var. Onları da tutturalım. Diş kaptırmamak hayati önem taşıyor. Yaptığımız iş yoksa beş paralık olur arkadaşlar. Evet. Civatalarını güzelce tutturdum. Hepsini sıkmadım. Demiştim ya en son hepsini sıkacağız diye. Bunu, bunu, alttakini. Şimdi hepsini güzelce sıkıp dengesine oturtturabiliriz. Güzelce sabitleyebiliriz.
Montajını güzelce yaptım. E, cıvataları güzelce e, sıktım. Önceden böyle emanet uyduruk takılmış. Şu contayı bir daha söküp şöyle etrafını fazlalığını alacağım. Evet, o çirkin. Onu kabul ediyorum. E, bağlantı demirlerini bakın güzelce altına takoz atarak güzelce yaptım. E, burayı sıktım. Şu kısmı sıktım. Şu kısmı sıktım. Bir de şu mıdık kısmı arası boşluk değildi arkadaşlar. Değiyordu. Biz onu biz onu birazcık şöyle yukarıya doğru kaldırdım ki yarın bir gün e, ön e, burunu, gagasını çizmesin diye arkadaşlar. Evet, e, bunun montajı bu şekilde. Bazıları diyor ki bu e, tur camı çok güzel gösteriyor. Bazısı ön farının o güzelliğini e, tamamen götürüyor, kapatıyor diyorlar. Ama e, şehir içi özellikle soğuklarda, soğuk havalarda kışın e, inanılmaz güzel oluyor. Hatta boyu birazcık daha uzun olsa da e, e, biraz daha kaskınızı e, rüzgar korusa daha güzel olur ama e, bunun standartı üç aşağı beş yukarı böyle bir uzunlar da var mı bilmiyorum ama e, bunun üzerine ilave ek atıp da e, rüzgardan birazcık daha korunabildiğiniz ek ilave parçalarda olduğunu e, unutmayın. Birazcık ince iş, e, diş kaptırma olasılığınız özellikle şu cıvatalarda çok fazla. E, sabırla, e, böyle güzel kaliteli bir anahtarla e, bunu güzelce montajını yapmanız lazım. Eğer el kabiliyetiniz yoksa, eğer ben bunu yapamam diş kaptırırım derseniz yazık etmeyin cıvatalarına. E, bilen birine götürün, adam gibi e, montajını yapsın. Bakın önceki yapan usta şuralara o ara takozları koymamış. Şuralardaki takozları inceydi. Şuradaki e, lastiği yoktu. Düzgün ve kaliteli bir montaj olmamış. Ben o e, eksiklerini tamamladım. Hem de size e, nasıl montaj yapılacağını da dilimin döndüğü kadar, elimin e, becerisi yettiği kadar size anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Peki, böylelikle de bir çalışmamızın daha sonuna geldik. Bir sonraki çalışmada buluşmak ümidiyle kanalımıza beğenip abone olmayı, sosyal mecralarda paylaşmayı ihmal etmeyin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın dostlar.